Selamlar, sonbahar geliyor ve ben çok heyecanlıyım. Her ne kadar sıcak havaları seviyor olsam da Eylül'ün gelişi her seferinde böyle insanı gerçekten heyecanlandırıyor ve motive ediyor. Sonbahar böyle her şeyin yeniden tekrardan canlandığı, hareketlendiği, o hareketin tekrardan başladığı bir dönem ve haliyle yeni planlar yapıp hedefler belirleyebiliyoruz. Ben de bu sefer aylık okuma planı yapmak yerine mevsimlik okuma planı yapmak istedim. Bu şekilde hem daha esnek davranabilirim, aralarından daha rahat bir şekilde seçim yapabilirim diye düşündüm. Kanalımda böyle ara sıra çekiliş düzenliyorum. Normalde eskiden kitap hediye ediyordum ama son yaptığım çekilişte hediye kartı, kitapyurdu hediye kartı e, vermek istedim ve bu şekilde aslında daha güzel oldu. Alan kişi de kendi istediği kitabı daha rahat bir şekilde seçebilmiş oldu. Şimdi böyle yeni bir döneme giriyorken tekrardan bir çekiliş yapmak istedim. Yine bir kişiye kitap yurdundan iki yüz elli T L'lik hediye kartı göndermek istiyorum. Kanalıma abone olup aşağıya katıldığınıza dair bir yorum bırakırsanız ben de sizi çekilişe dahil etmiş olurum. on beş Eylül'de açıklamış olurum. Eğer anlattıklarım, işte göstereceğim kitaplar ilginizi çekerse Instagram'dan da takip edebilirsiniz ama bu bir şart değil. Sadece orada daha aktif olduğum için küçük bir hatırlatma. Şimdi okuma planımı anlatmaya geçiyorum. Okumak istediğim ilk kitaplardan biri Kirpinin Zarafeti. Bu aslında bende bayağıdır olan bir kitaptı ama Japon sinemasına dair çok şey anlattığı için okurken sıkılanlar ya da bazı kısımları anlamayanlar olmuş. Yani o sinemaya hakim olmayan kişilerin zaman zaman sıkıldığı bir kitap olmuş diye duymuştum. Herhalde ondan dolayı biraz böyle ertelemiş oldum. Ama geçenlerde kitaplığımı düzenledim ve okumadığım kitaplarımı ayrı bir rafa koydum. Hatta raflara koydum. Yani bayağı kitap varmış okumadığım. Sonra böyle orada Kirpinin Zarafeti dikkatimi çekti ve artık zamanı geldi mi acaba diye düşündüm. Arkasında şöyle yazıyor. Paris'in merkezinde gösterişli bir apartmanda müzik, resim ve felsefe meraklısı, Rus edebiyatı ve Japon sineması tutkunu elli dört yaşında bir kapıcı kadın. Son derece zeki ve üstün yetenekli ama içe dönük ve yaş gününde intihar etmeyi planlayan on iki yaşında bir kız çocuğu. Bu iki özel utangaç insanı birleştiren bağ, binaya yeni taşınan kibar Japon beyefendisi olacaktır. Sessiz insanların zengin iç dünyalarında gelişen, göze çarpmayan güzellikleri yücelten, sınıflar ve nesiller ötesi bir dostluğu konu edinen Kirpinin Zarafeti pek çok ülkede yayımlanmış, milyonlarca okura ulaşmış. Konu çok ilgi çekici. Yani elli dört yaşındaki bir kadınla on iki yaşındaki bir kız çocuğunun dostluğu, hem de böyle edebiyatın, sinemanın, felsefenin konuşulduğu bir dostluk insanı gerçekten heyecanlandırıyor. Belki de ilk okuyacağım kitaplardan biri bu olur. Ben Ağustos ayında yaşlı bir kadının gözünden yazılmış kısa bir öykü okudum ve kitabı çok beğendim. Zaten böyle yaşama dair bir şeyler okumayı sevdiğim için ve hayatta en çok da belki de yaşlıların gözünden anlaşılabileceği için bu tarz temalar dikkatimi çekiyor. Hızlandıkça Azalıyorum okudum. O yüzden çok güzeldi. İşte ya hatıratlarda ya da bu tarz kitaplarda o şeyi anlayabiliyorsunuz. Hayatın ne olduğunu, yaşayan kişilerin, yaşamış ve neredeyse bunu tüketmiş kişilerin gözünden görebiliyorsunuz. Ve benzer bir temaya sahip olan bir kitabı sipariş ettim. Selçuk Baran'dan Bir Solgun Adam. Okuyan kişilerin genelde beğendiklerini ve anlamlı bulduklarını görüyorum. Selçuk Baran hiç okumadım aslında. Benim için bir ilk olacak ve böyle alıntılarına baktığımda çok hoşuma gitti. Hep söylüyorum aslında nadiren ben artık kurgu eser alıyorum ama bunu almak istedim. Çünkü muhtemelen altını çizmek isteyeceğim çok fazla cümle olacak bu kitapta. Hem Selçuk Baran'la tanışmış olurum hem de böyle Birbirini tamamlayan yaşlı insanların anlatıldığı birkaç kitabı okumuş olurum diye düşündüm. Kısaca Bir Solgun Adam beni heyecanlandıran kitaplardan biri. Yine aynı siparişte Şule Gürbüz'den Zamanın Farkında ismindeki kitabı aldım. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Şule Gürbüz'den sadece Coşkuyla Ölmeyi okudum bugüne kadar. Bu aralar böyle Twitter'da e, bayağı gündemde kendisi. Eğer kullanıyorsanız belki karşınıza çıkmıştır ismi. Böyle eleştiren kişiler oluyor. Çok saçma taraflardan da eleştirilmiş. Onları geçiyorum ama dilinin, üslubunun ağır olduğu, gereksiz süslü ya da işte abartılı olduğunu söyleyen yorumlar var. Ne demek istediklerini anlayabiliyorum ama bu ağır dil tam aksine benim çok hoşuma gidiyor. Coşkuyla Ölmek'te onu hissetmiştim mesela. Yazdığı bütün cümleler dolu doluydu. O kitabı okurken böyle hiçbir cümleyi çıkartma gereği hissetmezsiniz. Çünkü her cümlenin orada bir şeyi var. Yani çok tatmin edici bir edebiyat benim için. Zamanın Farkında beni heyecanlandırıyor. Bu aralar zamana dair bir şeyler okumaya çalışıyorum. Yine ay sonu okumalarımda bahsedeceğim ama kitabın ismi bile o yüzden beni kendine çekti. Ve şöyle bir ayrıntı da var. Şule Gürbüz mekanik saat tamircisi. Milli Saraylar Müdürlüğü'nde saat tamirciliği ve sanat tarihçiliği yapıyormuş. Eğer e, kitap adını taşıyan bir kitapsa, yani içeriğinde de bununla alakalı şeyler varsa onun gözünden bunu okumayı çok istiyorum. Gerçekten böyle son zamanlarda en çok merak ettiğim kitaplardan biri bu. Sipariş verdim, henüz elime ulaşmadı ama gelir gelmez de okumak istiyorum. Okumak istediğim bir diğer kitap Taşların Anlattığı. Bunu belki duymuşsunuzdur çünkü son birkaç aydır çok konuşulan bir kitap. Burada sanırım şöyle bir kurgu var. Bir ailede engelli bir çocuk dünyaya geliyor ve bu aileyi, onların yaşadığı şeyleri bir taşın gözünden okuyoruz. Taşlar anlatıyor bize sanırım onların yaşadığı şeyleri. Böyle okuyup duygulanan, ağlayan çok kişi gördüm. Hani bu yılın en iyi kitaplarından biri deniyor ki böyle ince bir kitap. Ona rağmen bayağı okuyan kişileri etkilemiş anladığım kadarıyla. Hem konusundan hem de anlatımının farklılığından dolayı okumak istediğim kitaplardan biri. Ben geçen sene Begüm Çakır'ın online kitap kulübüne katılmıştım ve orada böyle çok güzel, çok keyifli bir kulüp dönemi yaşamıştık. Şimdi Eylül ayında tekrardan başlıyoruz. Eylül ayına seçilen kitap beş Paralık Roman. Tam konusunu bilmiyorum ama genelde Begüm Hanım'ın seçimleri çok kaliteli oluyor. Hem böyle okurken bizi düşündüren hem de toplantıda rahatça konuşabileceğimiz, üzerine tartışabileceğimiz kitaplar oluyor. Sanırım savaşla bir bağlantısı varmış bu kitabın. Dediğim gibi konusuna tam olarak bakmadım. Ama galiba yazarın Hitler iktidara geldikten sonra yazdığı ilk büyük romanmış bu. Savaşa dair ya da savaş karşıtlığına dair bir şeyler okumayı seviyorum zaten. Yazarın da çizgisi daha çok bu yönde diyebiliyorum. Eylül'ün sonunda toplantımızı gerçekleştireceğiz. O yüzden bu kitap da benim Eylül'de okuyacağım kitaplardan biri. Başka bir okuma planımda gösterdiğim ama henüz okuyamadığım bir kitap Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim. Ben bir hata yapıp bu kitabı yazarlarından birine planlamıştım. Tabii ki okuyamadım. Hem konusunun ağırlığından dolayı hem de daha başlayamadım bile, yani başka şeylerden sıra gelmedi. Ama muhtemelen böylesi daha iyi olmuştur. Biraz daha sonbahar havasında böyle depresif bir kitabı okumak daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Geçen gün Instagram'da e, okuduğunuz en depresif kitap neydi diye bir soru sordum ve orada gelen yanıtlardan biri Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim kitabıydı. O yüzden böyle tam da bu mevsime, bu havalara uygun olacağını düşünüyorum. Bir de çok uzun zamandır psikolojiye dair romanlar ya da kurgu dışı eserler benim çok ilgimi çekiyor.
Bu da onlardan biri. Sanırım kitaptaki genç kız bir şizofreni hastası. O yüzden böyle ne anlattığını ya da nasıl anlattığını merak ettiğim romanlardan biri. Drina Köprüsü de okuyacağım deyip okuyamadığım kitaplardan biri. Bu planı yaparken eklesem mi eklemesem mi diye çok düşündüm. Zaten böyle e, okuyan kişilerden beklentiyi karşılamadığına dair bazı yorumlar almıştım. O da beni sanırım biraz düşündürdü ya da beklentimi değiştirdi diyebilirim. Ama başka kitapları kolayca elesem de Drina Köprüsü'nü eleyemedim. Benim okumam gereken kitaplardan biriymiş gibi hissediyorum. Balkanlar, Bosna, Osmanlı, oradaki insanların yaşadıkları, milliyetçilik akımı vesaire. Hatta arka kapağında bir zulmün hikayesi olduğu söyleniyor. Okuması da zor bir kitap anladığım kadarıyla. Yani anlatımından ziyade anlattığı şeylerden dolayı zor bir kitap. Kimliklerin, dinlerin, devletlerin ve de her şeyin ötesinde içinde insanların olduğu karmaşık ve zengin bir hayat anlatısıdır bu. Ben şu an Büyülü Dağ'ın ilk cildini okuyorum. Henüz bitmedi ve araya böyle çok bir zaman girmeden ikinci cildine de başlamak istiyorum. O yüzden ikinci cildini de listeye ekledim. Şu an bunun hakkında bir yorum yapmama gerek yok bence ama ilk cildini çok severek okuduğumu, çok beğendiğimi söyleyebilirim. Dediğim gibi henüz bitmedi ama en azından şu ana kadar gayet güzel gittiğini söyleyebilirim. Ya ben bir ay önce Huzur'a başlamıştım ve aslında çok da severek okuyordum ama ne olduysa bir kitaptan koptum. Devam edemedim. Sanırım araya başka şeyler girdi ve bitiremedim. Hani yarım bıraktım diye düşünmedim çünkü bitirmek istediğim bir kitap. Ara vermiş oldum. Çok vakit kaybetmeden öncesinde okuduğum şeyleri de çok unutmamışken en kısa zamanda bunu da okuyup bitirmek istiyorum. Aslında dili çok güzel. Yani Şule Gürbüz'de dediğim o doyurucu edebiyatı burada da çok net bir şekilde hissediyorum. Hatta daha da fazlasını hissediyorum. Üslup gerçekten beni mest etti. Ama ben böyle aşk romanı okumayı çok sevmiyorum. Yani Huzur'a aşk romanı diye söylemem belki ona haksızlık olur ama sonuçta temelde anlatılan şey bir ilişki orada. Ve bu tarz şeyleri okumayı çok sevmediğim için, çok ilgimi çekmediği için de bir ara kitaptan kopmuş olabilirim. Ya ben de heyecan uyandırmıyor. Hani bir çiftin yaşadığı şeyler ya da bir aşk hikayesinin nereye bağlanacağı falan, bunlar beni heyecanlandırmıyor. Tabii ki sadece bundan bahsetmiyor dediğim gibi. Daha birçok şey anlatıyor kitap. Hatta böyle savaşa dair bazı kısımlar da vardı. Ee, beni bunlar daha çok heyecanlandırıyor mesela. Savaş derken yaklaşan bir savaştan bahsediyorum. Ama daha çok Mümtaz'la Nuran'ın arasında geçen şeyler üzerinden ilerliyor. Devamında neler olacağından ziyade devamında olacak şeyleri Ahmet Hamdi Tanpınar nasıl anlatacak bunu merak ettiğim için kitabı okuyacağım aslında. Dediğim gibi zaten böyle beni yarısına kadar okutan şey de onun üslubu oldu. Ve şöyle bir delilik yapıp Gül'ün Adını okumak istiyorum. yedi yüz sayfalık bir kitap ama okuyan kişiler genelde çok akıcı olduğundan, çok merak uyandırdığından bahsediyor. Bu bir cinayet romanı aslında ama bin üç yüzlerde geçen bir cinayet romanı ve Orta Çağ, Orta Çağ Avrupa'sına, Hristiyanlığa dair de bize birçok şey söylüyor. Zaten normalde cinayet romanı okuyan biri değilim yani ama kitap temele bunu alıp aslında etrafında birçok farklı şeyler söyleyen bir kitap bildiğim kadarıyla. Aslında bir yandan gözüm korkutuyor ama bir yandan da böyle çok seveceğime emin gibiyim. Orta Çağ benim bu arada tarihteki en sevdiğim dönemlerden biri. Yani şu an Cumhuriyet dönemiyle ilgileniyorum ama işte yakın çağ ve Cumhuriyet haricinde bir alanda ilerleseydim o kesinlikle Orta Çağ olacaktı. Hatta bir ara Orta Çağ'dan ilerleyecektim. Sonradan son döneme döndüm. Ne zaman okuyabilirim bilmiyorum. E, kesinlikle kafam rahat olduğu ve çok zamana yaymadan okuyabileceğim bir zaman dilimini bulmaya çalışacağım. Çünkü böyle kitaplardan bir kere kopunca bir daha toparlamak çok zor oluyor. Mesela Huzur'da onu yaşadım. Biraz böyle zamana yaydığım için yanlışlıkla koptum. Gülün adında öyle olmasını istemiyorum. Mümkünse birkaç günümü buna ayırıp hızlıca okuyup bitirmek istiyorum. Ben Ağustos ayında aslında Atomik Alışkanlıkları okuyacaktım ama şöyle bir şey oldu. Bunu okurken okuma vlogu çekmek istiyorum. Çünkü e, ikinci kez okuyacağım bu arada. Yani içeriğini biliyorum ve bölüm bölüm ne anlatıyorsa bunu vlogda özetlemek istiyordum. Hayatı düzene koymaya dair gördüğüm en iyi kitaplardan biri bu. Kötü alışkanlıklardan nasıl adım adım uzaklaşılabileceğinden ya da iyi alışkanlıkları nasıl adım adım inşa edebileceğimizden bahsediyor. O yüzden vlog başlatarak okuyup e, rahat rahat anlatmak istiyordum. Ama Ağustos ayında buna böyle ayıracağım bir haftam, birkaç günüm pek olmadı. Yani böyle bir türlü o zamanı bulamadım. Atomik Alışkanlıkları sonraki aylara bırakmak istemiyorum. Yani Ekim'de de Kasım'da değil de Eylül'de okumak istiyorum. Çünkü ilk okuduğum dönem bana gerçekten çok iyi gelmişti. Ve şimdi hazır böyle yeni bir tempoya giriyorken bir şeyleri tekrardan düzene koymak için ya da bazı şeyleri hatırlamak için bence güzel bir okuma olacak. Eğer vlog çekebilirsem de bence bunu neden bu kadar çok sevdiğimi anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Videomu ilk kez izliyorsanız ben şu an tarih bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Ders dönemim bitti, tez dönemine geçtim ve çok yoğun bir tempo beni bekliyor aslında. Eylül ayından itibaren ağırlığımı bayağı ona vermiş olacağım. O yüzden bu Tez Nasıl Yazılır isimindeki kitabı okumak istiyorum. Tez öğrencilerin genelde okuduğu ilk kitaplardan biri bu oluyor. İçinde e, konuyu nasıl seçeceğimize dair, yazıyı nasıl yazacağımıza dair, atıflar, alıntılar, dipnotlar, kitapları nasıl okumamız gerektiğine dair bazı bilgiler ve öneriler var sanırım. Bunu biraz daha böyle zamana yayıp biraz daha hani notlar alarak okumam gerekiyor ki kalıcılığı olsun. Eğer benim gibi tez dönemine geçmiş olan ya da tez döneminde olan kişiler varsa belki okuduktan sonra bununla alakalı bir video çekebilirim. En azından e, temel meseleleri, anlatmaya çalıştığı temel şeyleri söylemeye çalışırım. Ahlak Mektupları. İşte bu beni çok çok heyecanlandıran bir diğer kitap. Aldığım zamandan beri böyle başlamak için can atıyorum ama hani sanki daha zamanı gelmemiş gibi hissediyordum. Böyle biraz başucu kitaplarınızdan biri olmaya aday bir kitap aslında bu. İçeriği böyle mektup şeklinde yazılmış ve ben bir kısmını geçen sene okumuştum. Zaten Stoacıları, Stoa felsefesini çok seven biriyim. Hatta işte geçen sene P D F'ten okuyordum ama sırf böyle başucu kitaplarımdan biri olabilirmiş gibi hissettiğim için sonradan satın aldım bunu. Ve daha çok böyle kurgu eserler bizi heyecanlandırır ya. Ahlak Mektupları böyle en az bahsettiğim romanlar kadar beni kendine çeken bir kitap. En kısa zamanda başlayıp böyle rahat rahat okumak istiyorum. Az önce bahsettiğim alışverişimde Güzel Yaşam Kılavuzu'nu da aldım. Aslında bahsettiğim bu hayata dair, yaşama dair bir şeyler okumak ya da işte stoacılara dair bir şeyler okumak, bunların hepsinin derlendiği ve önümüze sunulduğu kitaplardan biri bu. Kapağı bile inanılmaz güzel. Kapağını çok seviyorum bu kitabın. Bu tarz düşündüren, sorgulatan, bazı küçük şeylerin önemini bize hatırlatan kitapları ben çok seviyorum. Hatta bunları okumak daha böyle vakit ayırmaya değer geliyor benim için. Tabii daha okumadım. Hani içeriği nasıldır bilmiyorum ama eğer beklentimi karşılarsa eminim ki çok seveceğim kitaplardan biri olacak. Ben kısa bir süre önce Varoluşçu Psikoterapi isimli bu kitaba başladım. Bayağı kalın bir kitap bu. Yani zaten kısa bir süre içinde bitmeyeceğini biliyordum. Düşündüğüm gibi de oldu. iki yüz kırkıncı sayfaya falan gelmişim. Bayağı ilerlemişim. İlk bölüm zaten ölüme dair olduğu için hani ölüm felsefesi hep bahsediyorum, hep söylüyorum ama yaşam, ölüm, hayat bunlar çok okumaya değer, vakit ayırmaya değer gibi şeyler geliyor bana.
Ve bu kitabı da sonbaharda bitirmek istiyorum. Ölümden sonraki ana başlıklar şu şekilde: özgürlük, yalıtım, anlamsızlık. Kitabın bir kısmında aslında e, terapistlere, bu mesleği yapan kişilere yazıldığını düşündüm. Ama sonrasında daha çok açıldı ve daha böyle keyifle okuyacağım bölümler geldi. Şu an güzel gidiyor o yüzden. Yani şu ana kadarki hislerim gayet olumlu bu kitaba karşı. Böylelikle on tane kurgu, beş tane kurgu dışı eser seçmiş oldum. Tarih kitaplarından bahsetmiyorum çünkü onu biraz süreç belirleyecek. Tezim için ne okumam gerektiğine dair şu an bir fikrim yok. Onu önümüzdeki haftalarda ve aylarda göreceğim. O yüzden tarih kitaplarını bu listeye dahil etmedim. Böyle kurgu ve kurgu dışı eserlere dair bir liste hazırlamış oldum. Aslında daha fazla kitap seçmiştim ama elemek zorunda kaldım. Çünkü hayatın bazı gerçekleriyle yüzleştim ve artık eskisi gibi keyfime göre okumalar yapamayacağımı fark ettim. Yani tezim için zaten bakmam gereken çok fazla kitap, makale ve tez olacağından dolayı ve ağırlığı onlara vermem gerektiğinden dolayı bunlar biraz daha ikinci planda kalacak. Ama zamanı iyi yönetebilirsem iki anlamda da istediğim verimi yakalayabileceğimi düşünüyorum. Heyecanlıyım gerçekten, hem okuyacağım kitaplardan dolayı hem de tez sürecim başladığı için heyecanlı hissediyorum kendimi. Umarım her şey çok güzel olur. Umarım çok keyifli bir sonbahar dönemi yaşarız. Çekilişe katılmak istiyorsanız lütfen aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kitaplara dair söylemek istediğiniz şeyler varsa, bunu öne almalısın, bunu daha çabuk okumalısın dediğiniz şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Ya da sizin sonbahara dair belirlediğiniz bir listeniz varsa, şunları kesin okumak istiyorum dediğiniz şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Tekrardan herkese iyi şanslar diliyorum. Keyifli okumalar diliyorum. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.